Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba sevgili astro dostlarım. Hepinizi seviyorum ve kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Bugün size Akrep Burcu'nu anlatacağım. Akrep Burcu'na geçmeden önce e, boynumdaki gibi bir aksesuar taktım. Yani akrebi de biraz simgelesin istedim. O gizemli, işte o e, siyahi duygularını, akrebin o gizemli duygularını, biraz da işte uçlarda yaşayan tavrını gösteren bir aksesuar seçmek istedim ve bunu buldum. Ee, biraz Derya Baykallık var bende. Kova burcu olduğum için hani benden böyle hareketler, aksiyonlar görebilirsiniz. Ee, hani umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. <laughs> Akrebin mevsimsel döngüsü yirmi üç Ekim ve yirmi bir Kasım tarihleri arasında. Bu da sonbaharın artık sabitliğe kavuştuğu, sonbahar mevsiminin tam anlamıyla yaşandığı, işte yaprakların dökülmesiyle, rüzgarların, yağmurların başlamasıyla tam anlamıyla o sonbaharın o gizemli halini, kışa kendisini o hazırlayan o soğuk tavrını sonbaharda görürüz. Ve bu da tabii ki akrebe yansır. Akrebin sembolü de bir akrep biliyorsunuz. Bu akrebin o kuyruk, kuyruğunda bulunan o zehirli, işte o kıvrıklığı e, bize akrebin potansiyel enerjisini, e, o enerjinin altında barındırdığı güç, e, akrebin o sabit değişmeyen tavrını, kendisini savunma mekanizması olarak e, o zehirli kuyruğunu ve e, o gücü bize gösteriyor, anlatıyor. Akrep'te e, tekrar söyleyeceğim gibi o güç arzusu, hatta özellikle duygusal ve hissiyat gücü, duygu gücü akrebin içerisinde çok büyük bir şekilde var. Hatta akrep sabit bir burç olduğu için duygularında ve hislerinde de sabit bir insan. Ee, kendisine ördüğü duvarlar o kadar kalın ki e, onu değiştirmek, o duvarları yıkmak, o kaleleri kırmak e, çok büyük bir enerji gerektiriyor. Özellikle akrebin e, düşüncelerinde, tavırlarında, işte hissettiklerinde e, bir değişiklik istiyorsanız, bir değiştirmeye, e, onu değiştirmeye ihtiyaç duyuyorsanız e, bu neredeyse imkansız boyutlarda, yani sizi çok yoracak, sizi zorlayacak bir yola giriyorsunuz demektir. Hatta sizi önemsemeyecektir. Hani onun değişmesi, değişmesi gerektiğini kendisi belki de farkına bile varmayacaktır. E, son derece o duygusal gizemli yapısının arkasında sizi çözen, çözebilen, ne hissettiğinizi hisseden, ne düşündüğünüzü hisseden, yani sadece hisseden diyorum çünkü akrebi anlatan tek kelime bu, hisler. Akrep hisleriyle hareket eder, e, hisleriyle korunma mekanizmasını <clears throat> çalıştırır.
Hatta o gücü elde edebilmek için kendi duygularıyla, o öfkesiyle, o soğuk savaşıyla kazanacaktır. Akrep için hayat bir arenadır. Yani bunu hiçbir şekilde unutmayın. Akrep kimi tanıdıysanız tanıyın. Onlar için hayat bir arenadır. Çünkü Mars tarafından yönetilir. Savaşçı güdüsü, işte pozisyon alma, defansa geçme, işte bunlar hep akrebin konularıdır. Akrep sürekli bir çaba içerisindedir. Bir güç sarf etme içindedir. Hatta o e, sevdiklerini koruma güdüsü, e, kendisini e, gardını alma güdüsü, hayatı boyunca e, onun tek e, çalıştığı noktalardan biridir. Akrebin savaşı hiç bitmez. O iş yerinde de, ailesinde de, işte arkadaş çevresinde de sürekli bir savaş içerisindedir. Yani o sevdiklerini koruyup kollamak için e, hareket hareket edecektir, önlem alacaktır. E, hatta para kazanma söz konusunda bile işte parayı gücüyle, işte harcadığı eforla kazanacaktır. İşte şöyle bir şey diyoruz yani Allah dağına göre kar veriyor. Akrebin o dayanıklılık gücü, e, o hani o acı eşiği o kadar yüksek ki onun yüklendiği o ağırlığı herhangi başka bir insana verecek olsanız yıkılma süreci belki bir ayı bile bulmaz. Akrebin taşıdığı güç, taşıdığı sorumluluk, taşıdığı e, o yük o kadar büyüktür ki e, hayatında belki de çok fazla sırlarla karşılaşmıştır. Kişilerin çevresinde e, yaşadığı, gözlemlediği olaylarda çok fazla sırlarla karşılaşmıştır ve bunları kesinlikle tutacaktır. Eğer ki anlatmaya karar verdiyse ondan duyacaklarınıza siz bile şaşıracaksınız. Çünkü yaşadığı gerçek büyük tecrübeler e, fazlasıyla derindir. E, sağlam psikoloji gerektirir. O yüzden akreplerin e, mesela bir dedektiflik ya da bir psikoterapi e, dallarında görmek mümkün. Çünkü onlar o kadar demir gibi bir e, duyguya ve bedene sahiptirler ki e, karşılaştıkları her zorluğu onlar yüklenebilir. Yani kısacası tekrar da bahsedeceğim. Hayat onlar için bir arenadır. Savaşıp kan dökecektir ve ter dökecektir, yorulacaktır ee, ve artık yaşlanmaya döndüğünde, yani yaşı artık ilerlediğinde bu tecrübeler ona sabitlik, sükunetlik ve artık huzur, yani sakinlik verecektir. Daha fazla e, entrikaya boğulmak istemeyecektir. Çünkü akrebin, yani akrep istemese de kendisini bir entrika içerisinde bulur. O insan ilişkilerinde o yaşadığı işte ihtiraslar, O pembe dizilerden çıkmış o hayatlar akrebin hayatında her daim olan e, olaylardır. Günlük e, yaşadığı tecrübelerdir hatta. Onlar için o kadar normaldir ki bu hayatı artık o şekilde görürler. Akreplerin de vücut yapısında, bakışlarında o sertliği, o e, gücü görebilirsiniz. Hatta akrepler çok derin bakışlıdır. Kaşları yoğundur. E, zaten bakışları o etkileyen etmenlerden birisi biliyorsunuz kaşlar. Yani make-up artistleri bile biliyorsunuz kaşlar artık dolduruyorlar. O derin bakışlara, akrebin derin bakışlarını herkese vermeye çalışıyorlar. <laughs> Şaka bir yana, e, akrepteki o sağlam yapı, hatta kolay kolay e, hastalık sahibi olmaz akrepler. Akrepler dayanıklı insanlardır. E, doğada da e, dediğim gibi sonbaharın e, tam artık sabite kavuştuğu o dönemi simgelediği için akrepler, hani o yaprakların o dökülmesi, ağacın tekrar kendini yeniden var etmeye, yeniden yeşermeye hazırlık sürecindeki o e, yaşam ve ölüm döngüsünü bize anlatıyor akrepler. Yani ölüm, e, ruhani değişiklik, değişim, büyük dönüşümler akrebin konuları. E, akrebin bulunduğu ortamlarda değişim ve dönüşümler gerçekten güçlü ve e, hani bir işte atom bombasının patlaması gibi büyük dönüşümlerle akrep var olur. Akrebin dönüşümleri öyle kolay kolay değildir. Ee, ve sevdiklerini kesinlikle korumak amaçlı her türlü de önlemi alacaktır. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü akrep sever ya da sevmez ama seviyorsa da sevdiklerini sonuna kadar koruyacaktır. Kesinlikle e, ellerinden geleni fanatizme varana, varana kadar e, onları seveceklerdir. Onları koruyacaklardır. O kalplerinde pembe pembe <laughs> sevdiklerini e, hep korumaya yönelik. Onlara gelecek herhangi bir saldırıda, sözsel de olsa, işte e, hareketsel de olsa onlar da karşılığını verirler. İntikamcıdırlar, evet. E, çünkü onların yarasına siz basarsanız on-, onlar da sizinkine basar. Onlar da işte mekanizma böyle çalışıyor. Akrebin mekanizması, e, bana yani kaşırsam sırtını, kaşırım sırtını, Konfüçyüs mantığı düşünün. E, akrepteki o mantık da o şekilde çalışıyor. Yani siz akrebe ne kadar iyi şeyler verirseniz ondan on misli iyi şeyler görürsünüz. Akrebe ne kadar kötü şeyler verirseniz yine ondan on misli kötü şeyler görürsünüz. Çünkü son derece vericidirler. İyi şey vermekten de kötü şey vermekten de asla kaçınmazlar. Kaçınan akrepler tanıyorum. E, hatta burada çok yakın bir arkadaşım var. Kendisine sallıyorum. <laughs> Umarım beni anlamıştır. E, artık akrebin ne yapması gerektiğini e, küçük bir tavsiyesinde bulunmak istiyorum. E, Akreplerde artık e, karşı tarafa, yani karşı tarafın da duygularını son derece iyi hissettiğinizi bildiğim için e, o hani o entrikadan sıyrılıp işte size zarar veren o okları yemekten artık onları bir kenara atıp size zarar veren herhangi bir elementten, çünkü siz zarara zararla karşılık verdiğiniz için siz aslında daha iki katı zarar görüyorsunuz. Size zarar gelirken de zarar görüyorsunuz. Siz zarar vermeye çalışırken de zarar görüyorsunuz. Hatta zarar veremiyorken de zarar görüyorsunuz. Çünkü zarar veremeyen akrepler de tanıyorum. Hiçbir şey yapamayan, yaparsa daha büyük dönüşümlere sebep olacağından korkan ve kendisini, duygularını bastırmaya çalışan akrepler de tanıyorum. İşte bu baskılar, bu basınçlar sonra çok büyük patlamalara sebep oluyor. Çok psikolojik krizlere sebebiyet veriyor. Bu sebepten ötürü akreplere naçizane tavsiyem kendi benliklerini, kendi maddi manevi konforunu öncelikle sağlamaya çalışmaları. Biliyorum siz sevdiklerinizle varsınız. Yani sevdikleriniz olmazsa siz olamazsınız ama öncelikle kendi konforunuz, kendinize dokunmayı bir denemeniz, kendinizi sevmeyi denemeniz, aynaya geçip iyi ki ben varım, Allah'ım sana şükürler olsun ya da işte kendi varlığımı kabul ediyorum ve seviyorum demeniz o kadar önemli ki. Çünkü akrepler artık fedakarlıktan kendilerini böyle görmez hale düşüp çevrelerine, işte gerek annelerine, babalarına, eşlerine, kadın erkek ilişkilerinde, arkadaşlarında o kadar vericidirler ki oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya bölüneceğim diye kendi manevi ve maddi konforunu, hem parasal hem de manevi konforunuzu oluşturup içinde kendi öz değerinizi bilerek yaşamanız, kendi hobilerinize göre, işte kendi e, neyi seviyorsanız, hani illaki grupsal olarak ya da işte partneriniz olmak zorunda değil. E, kendi başınıza da e, yapabileceğiniz o ufak tefek e, ortaya çıkardığınız e, pozitif e, şeylerle, işte olgularla kendinizi beslemeniz. Çünkü beslenmeye ihtiyacınız var. Son derece duygu açısından da beslenmeye ihtiyacınız var ama öncelikle kendi duygularınıza kendiniz cevap vereceksiniz. Önce kendiniz. Ondan sonra sevdikleriniz için arenada savaşabilirsiniz. Akrepler için e, çekici, gizemli, araştırmayı seven, e, işte net bilgiye ulaşırken her türlü e, olguyu göz önünde bulunduran gerçek bir dedektif çıkabilir. Çünkü akreplerin e, birçok becerisi var. Belki insan ilişkilerinde çok fazla kendilerini anlatamamaktan ötürü e, sıkıntılar yaşıyor olabilirler. Akrebin çünkü ketumdur akrep. Anlatmaz yani. İçinde biriktirir, biriktirir, biriktirir. İşte bunu bunu e, pozitife dönüştürmek nedir? Gidin bir teşkilata işte tim olarak, özel tim olarak çalışmaya başlayarak işe koyulabilirsiniz. İnanın ağzınızdan e, kerpetenle bile o sırları, o gizleri alamayacaklardır. Gerçekten iyi, başarılı bir dedektif olabilirler ya da işte e, başarılı bir psikoterapist olabilirler. E, tabii ki de e, karşı tarafı sızarak sezinleyebildikleri için yani bu çok önemli bir şey. Çünkü mesela e, hava gruplarında ya da toprak gruplarında böyle bir duygu yok. Yani e, sizin ne istediğinizi, ne hissettiğinizi anlayamaz onlar. Yani sorduğunuz, yani sordukları sorulara verdiğiniz cevaplar kadarsınızdır. Ama akrep ya da su grupları bu şekilde çalışmıyor onlarda mekanizma. Sizin verdiğiniz cevaplardan çok daha fazlası olduğunuzu bilir su grubu. Bunu hisseder çünkü. Ya bu çok önemli bir şey. Hayatında, hayatınızda o kadar kıymetli bir yetenek var ki elinizde. Çünkü e, ben mesela insanları tanırken işte hava grubu ve ateş grubu çok ağırlıklı olduğu için ben de daha sonraki videolarımda bunlara da değineceğim. E, bir hava grubu olarak e, insanların düşüncelerine, yani verdikleri cevaplara kadar onları tanıyabiliyorum. Ama siz onların verdiği cevapların da ötesine gidebiliyorsunuz. Onların da verdiği cevapların da cevapların da ilerisine gidebiliyorsunuz. Çünkü onları hissedebiliyorsunuz. Bu çok kıymetli bir yetenek. Ee, Allah da size böyle bir yetenek vermiş. <laughs> Ee, ilişkilerinizde bunu kullanırken de işte çok yıprandığınızı biliyorum. Çünkü karşınıza soğuk, işte odun tipli bir kişi çıktığında size isteklerinize yanıt veremeyecek mantık düzeyinde yaşayan kişilerle birlikteyseniz eğer akrepler, çünkü biliyorum akrepler biraz zeka seviyesi yüksek insanlardan hoşlanıyorlar. Ya da farklı, çizgisi farklı olan, yine kendileri gibi uçlarda yaşayan tiplerden hoşlandıkları için akrepler, hani öyle kendisine zarar verecek insanları seçer akrep. O yüzden e, bu sefer onların ne hissettiklerini, aslında ne istediklerini <laughs> bilirler ve E, o ist-, karşıdaki kişinin istediği kişi siz olmayınca, yani size olan duyguları sizinki kadar olmayınca o dengesizlikte siz çok yıpranıyorsunuz. Ya bunu nasıl başarıyorsunuz peki? Bu, bu ilişkiyi bir de sürdürüyorsunuz. Ve sabitsiniz de bunu sürdürürken. Ee, o kadar zor ki sizdeki bu zinciri kırmak, e, işte büyük bir atom bombasının patlaması gibi, e, büyük bir enerji gerekiyor sizdeki bu, e, olguları, o işte duvarları, o zincirleri kırmak, böyle bir atom bombası gerekiyor. Çünkü size kıymet veren kişiye gidin, e, sevgili akrepler. Bu ister anneniz olsun, ister babanız, ister kocanız, ister çocuğunuz, ister, e, arkadaşınız. Kesinlikle, e, sizin verdiklerinizden, e, daha azını hak ediyorlar aslında. Ama, e, siz hala vermeye devam ettiğiniz için en azından bunu hak eden insanları bulup, e, onlara vermeye çalışmanızı tavsiye ederim. Akrepler. Evet, akreplerde duygusal zeka, e, duygusal hafıza vardır. Ne demek oluyor bu? Yani duygusal zekası zaten son derece yüksek insanlar. E, akrepleri bu sebepten ötürü politikada görebilirsiniz. E, çünkü duygusal zeka yüksek olduğu için toplumun ne istediğini bilirler ve onun isteklerine göre cevap verirler. E, bu da, e, onların yaptırım gücünü yükseltir. Ama bundan ziyade, e, akreplerde bir de duygusal hafıza vardır. Bu nasıl oluyor? Şimdi akrebin beynini klasör, klasörlerle dolu, işte bir karakolda böyle suçluların bulunduğu klasörler vardır ya, öyle klasörlerin bulunduğu bir, e, koridorlarla kaplı olan bir alan düşün akrebin beynini. Akrep bunun içinde gezerken, böyle o beyninde gezerken yolda eskiden işte platonik aşk beslediği kişiyi gördüğünde bir anda o kişinin dosyasını o, e, raftan çıkartır. O dosya açılır ve o geçmişte ona karşı neler hissettiyse, işte kin, öfke, nefret, tutku, aşk, mutluluk, bunların hepsi önüne dökülür ve, e, kişi sanki o dönemdeymiş gibi o duyguları tekrar hissetmeye başlar. Hani akrepte bitti gitti diye bir şey yok. Akrep, e, o duyguları tekrar açar ve tekrar yaşar. Yani akrep duygularla yaşar. E, bu yüzden o hafızası, yani duygusal hafızası da, e, yani çok yüksek. Çünkü onu duygularla birlikte, hisleriyle birlikte klasörlediği için unutulmaz bir hal almaya başlıyor. Yani mesela öğrenmede de aynı şey söz konusu. Mesela yeni bir dil öğreniyorsunuz. Atıyorum o dildeki işte renkleri öğreneceksiniz.
Ee, mesela İngilizce'de biz renkleri öğreneceksiniz, sarıları öğreneceksiniz. O sarının akrebe verdiği o duyguyla onun işte İngilizce kelimesinin ne anlama geldiğini kafasında tutar. Yani dili bile böyle öğrenir. Matematiği bile <laughs> böyle öğrenir. Atıyorum matematikte sevmediği, hoşlanmadığı bir konuyla karşı karşıyadır. O konuyu asla unutmaz. Çünkü o konudan nefret ediyordur ve o konuyu da hatırlamasına sebebiyet verecektir. Ya bunun gibi e, öğrenirken akrep bir çocuğunuz varsa, eğer ona bir şey öğretmek istiyorsanız ona duyguyla öğretmeyi deneyin. Yani bir elmanın elma olduğunu öğreteceksiniz. Ona elma ile ilgili bir tecrübe yaşatın. İnanın hiçbir zaman onun elma olduğunu unutmayacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Evet, akreplerle ilgili de güzel detaylara değindik. Ee, benim eşimin de yükselen burcu akrep. Bu anlattıklarım da birebir yaşıyor. Hatta akrep çok sevdiğim arkadaşlarım var. <laughs> Kendilerine buradan öpüyorum. Onlar, bu videoyu onlara armağan ediyorum. Ee, iyi ki varlar, iyi ki hayatımdalar. Çok seviyorum. Nilüferler. <laughs> Neyse, buradan pek çok kişiye selam gönderdim. Normalde böyle bir şey yapmıyordum ama yani çok fazla akrep tanıdığım oldu ve hepsiyle de güzel, iyi kötü anılarımız da oldu. Ee, ama yani ne olursa olsun onlar hayatımızda iyi ki varlar. Akrepler bana çok acayip tecrübeler öğretti bu hayatım boyunca. Onlarla birlikte ben e, hissetmeyi öğrendim. Yani his, e, az önceki anlattığım hisle ilgili bütün detayları öğrendim. E, onları, yani bunları çünkü insanları e, tanımayı, onları sınıflandırmayı, yani sınıflandırmak derken kafamın içinde onları kategorize etmeyi çok seviyorum. E, bundan ötürü tabii ki de hayat on iki burçla e, tanımlanmıyor. İnsan psikolojisi on iki burçtan ibaret değil. Hepimiz birer e, parmak izi misali, hepimiz farklı doğası olan, farklı niteliği olan insanlarız. Bunları teker teker açıklamaya ve anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince tabii ki. Öncelikle bir harita nasıl çıkartılır, e, işte bir insanın niteliği, ener-, taşıdığı er-, eril ya da dişil enerji, bunların hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, öncelikle burçlardan başlamak istedim hepimizin bildiği gibi. Ee, ben de yola bu şekilde gönül koydum, gönül verdim. Ee, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, hayatımda bana destek olduğunuz için yani binlerce kere teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum sizlerden. Ee, çok seviyorum. Çok <laughs> teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.